Boy.
Allah belanı vermesin seni.
Gol attı Ankaragücü.
Allah seni kim bu Kerem'i bize gönderdiyse.
Doğukan ben sana Allah Allah.
Oğlum hep. Hepiniz özentisiniz. Ben...
Özenti olan Fenerbahçe oğlum.
Biz ne yapmışız oğlum?
İlkay Dzeko'ya şey...
Hayırdır anasını?
Gol!
Abi Allah'ım ya Rabbim çıldırtacak beni ya.
Gol! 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 Lan sen...
Attı.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Galatasaray Ankaragücü'ne tepkilerimizi sunacağız. Evet Tayyip, senle başlayalım dayı. Bu maç kaç kaç biter?
Bu maç 2-0 yeneriz. Zaha ilk 11 başladı. Şaşırdım.
Evet.
Zaha'da bugün bir golü var. 2-0 yeneriz.
Aynen.
Net.
Abicim hiç oynayamayan adamın bir gol olmasa hakikaten böyle bir
Net. Belki boş kaleye atar.
Tamam.
komik gelmiyor mu?
Belki boş kaleye atar.
Bu ilk 11'de başlıyor. Ben de ümitliyim.
Ben açıkçası Galatasaray hakikaten zorlanacağını düşünüyorum da yener mi yenmez mi konusunda pek emin değilim de. Hani yenme gibi bir durumu var. Hani yenerse de o da çok büyük bir skor olacağını sanmıyorum.
Ankara Gücü iyi takım ama.
1-0 ya yener ya yenmez.
Ankara Gücü iyi takım.
İyi tamam ama ben kaç kaç biter?
Açık konuşayım ben. 1-0 yenerse yener. Yenmezse de beraber.
İkisi 2.5 alt diyor. Ben de 2.5 istiyorum. Bu maç 3-1 veya 3-0 biter.
Her maçta bize gol yediriyor amına koyayım ya.
3-1 veya 3-0.
Her maçta bize gol yediriyor.
Ama farklı yeniyor dayı.
<laughs>
Abi adam en azından açık açık söylüyor. Her maçta bize gol yediriyor diye.
Yiyebilirik yani. O göze baktım. Anladın mı? Sence? Evet arkadaşlar.
Göreceğiz.
Bu arada kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Ha bu
Kesin. Abone olmayı unutmayın.
arada bir dakika ben iddiamı koyacağım.
Evet.
Fenerbahçe başta Aykut dedi ki ne? 101 like gelmez dedi. Ben dedim ki 101 like gelir. 200 like'ı geçti. Nereden baksan 230 tane like geldi.
Bu maça 250 like gelecek. Galatasaraylara güveniyorum.
250 like gelmez. Bak aga 250 like gelirse ya şimdi iddialı bir şey söylemek istemiyorum da
İnşallah olmadı kardeşim benim. İyi misin?
250 like geliyor.
hakikaten şurada şey yaparım ben.
Hepimiz kardeşiz, ırkçılık yapmayın.
Ben 250 like geleceğine inanmıyorum.
Adamlar bak.
Hadi oğlum.
Hadi.
Ya Icardi.
Yapma lan, yapma lan.
Oo, yo yo yo.
250 like bekliyoruz arkadaşlar.
Bak hakikaten ben iddiamı koydum.
Maça iyi başladık ha.
Galatasaray 250 like atamaz abicim.
Hadi.
Bir dakika devam ediyor.
Devam
Versene oğlum pası.
Devam ediyor. Devam etti.
Uf çok iyi.
Üf, vur.
Vur oğlum. Go.
Allah be.
Satayım be.
Ananı avradını lan bu Zaha'ya ne oldu?
Çok iyi vurdu lan. Çok iyi vurdu lan.
Zaha çok iyi başladı. Zaha senden ümidim var.
Daha maça çok iyi başladı. Aynen öyle.
Ama böyle gideceği anlamına gelmez, ben size söyleyeyim.
Bak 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 bak.
Dakika 6-7 falan. Çok iyi. İki kişiyi geçti.
Adamların içinden geçiyor lan.
Kaleciyi geçemedi.
İçinden geçiyor abi.
Baba bu adama ne yedi? Oğlum bu doping moping bir şey almıştır lan.
Oğlum çok kaleci çok iyi çıkartmış. Çok iyi şut valla.
İngiltere'deki Zaha geri dönüyor.
Yavaş yavaş. Kalma, kalma. Oğlum çok ver.
Hadi lan vur!
Çıkart dışarı.
Vur!
Çıkart dışarı be.
Allah belanı vermesin lan.
Ananı avradını.
Ya geri zekalı çıkarsana Icardi'ye.
Atacak ama ha.
Ya atacak da.
Böyle giderse atabilir de ama.
Abi pozisyonu şey yapıyor ya, içinden geçiyor.
İyi.
Tabii baksana. Bak Icardi'ye bak Allah için bak.
Aynen dayı o da var.
Dışarı bomboş aynen öyle.
Bomboş abi Icardi ya.
Tamam biraz daha iyisin Zaha ama pas ver daha iyi olur.
Gol atmak istiyor. Gol atmak istiyor.
Abi gol atınca sanki bana Crystal Palace Zaha'sına döneceksin ya.
Belki de.
Yemin ediyorum sanki bizi kazıklamışlar. Konya'dan bir tane topçu vermişler.
Ferhat'ı
Allah belamı versin.
Yine söylüyorum, yine söylüyorum Aykut.
yollamışlar bize. Cennet Mahallesi'ndeki Ferhat.
Zaha.
Ferhat'ı yollamışlar bize. İyi oynuyor, iyi.
Ama iyi çalım atıyor Zaha. Sadece pas ver abi.
Bu Galatasaray'dan affedersin ama bir bok olmaz.
Pas ver artık lan.
Ben açık açık söylüyorum.
İyi oynuyor oğlum.
Zorunuza gitmesen ama hakikaten değil.
İstatistiğe baktım. Dakika 40 15 tane şut çekmişiz lan. Ama işte gol atamıyor. Son vuruş yapamıyor.
Baba atamaktan sonra tam onu çektim de atamaktan sonra ne yapalım basını Tayyip?
Abi 15 tane şut bak. Arkadaşlar istiyorsa 50 tane şut çeksin. Benim umurumda değil abi. Gol atacaksın abi.
Gol yok. Doğru. Aykut'a katılıyorum.
Anladın mı? Bana ne abi 0-0 40 tane şut çekmişiz.
Son vuruş yok. Son vuruş.
Yemez yemez.
Son vuruş yok.
Hiçbirinde yok. TT'de yok. Zaha'da yok.
Aynen.
Icardi'de var. Icardi 4 haftadır oynamıyor.
TT anlamadım ya ben.
İyi misin, kötü müsün, kimsin oğlum sen ya?
Aynen.
Ankaragücü bir bastırsın ben Galatasaray göreceğim.
Ya niye vuruyorsun oraya amına koyayım?
Nereden vuruyorsun ya? Nereden vuruyorsun ya?
Hayır.
Hadi Saço be yap.
Vur!
Vur!
Gol!
Allah belanı vermesin senin Icardi. Allah belanı vermesin senin ya.
Bunlar yarın bir gün Icardi de yerler, ben size söyleyeyim.
Allah çarpsın Icardi 4 haftadır oynamıyor.
Ya kardeş bu ne ya? Yemin ederim ya.
Vallahi oynamıyor bak.
Sen bu son vuruşlar çok iyi yapardın ya.
Başladım baba.
Ya Real gol at yaklaştım lan.
Icardi oynadığı zaman var ya.
Açacaksın ortaya sokun ben senin ya.
Bu Icardi oynadığı zaman Türkiye'de onu durdurabilecek bir tane oyuncu var. O da Van Danara'dır.
İyi, beni de o durdurur. Ben de o durdurur.
Güzeldi bu. <laughs>
Ya.
Hayır yani stoper bakımından söylüyorum.
Aynen.
<laughs>
Çok iyi pas.
Hadi amına koyayım ben bir şeyi gördüm, videosunu gördüm Van Danara'yla şeyde zıplıkta zıplıyorlar beraber. Gördün mü? <laughs> Van Danara'yı zıplatıyor. <laughs> Tam.
Hayır yani
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
enşanlamışsın diye hakikaten <laughs> zıplatıyordu.
Oğlum adamlar anlıyor benim ne demek istediğimi.
Vur lan. Allah belanı versin be TT.
Yapma be. Tete iyi misin kötü müsün?
Amına TT diye gitmişti, Pepe'yi almıştı amına.
Ben sana yedek kulübesi full gülüyorum.
<laughs>
Allah belanı. Arkadaşlar ilk yarı bitti. İlk yarı 0-0 bitti. Ben bir şey demiyorum. Çok kötü oyun.
Yes, come.
Tayyip sen bir şey diyor musun?
2-0 dedim.
Allah belanı veriyor sana.
Yani hiçbir şey denilmez abi.
Tamam, vermesin.
Çok kötü.
Birinci golü atarsak devamı gelir diye düşünüyorum ama daha şey yapamadık ya. Son vuruşumuz çok kötü.
Ya ben hala diyorum ki ya 1-0 2-0 yeneriz.
Son vuruşumuz çok kötü.
Hala bak. Sen ne diyorsun?
Babacım ben bu gidişle Galatasaray yenilebilir diyorum. Açık açık söyleyeyim.
Ya yenilemez Galatasaray.
Yenilir mi?
Ankara'nın şutu yok.
Aynen
Bak niye biliyor musun?
Bak.
öyle.
Bak şimdi
Bir
Pozisyonu da yok.
Galatasaray abicim
tane tek var, o da Morutan'ın. Ama başka hiçbir şey
O
şut
yok.
da yok.
önemli değil bu maçta. Bak 20 defa girsin atamasın adam bir kere girer atar.
Ama bu
Ve maç 1-0'da bitebilir.
atamaz, atamaz.
Bak açık açık konuşayım ben.
Yunus doğru söylüyor. Atamayana atarlar yaparlar vallahi.
Ama adam kalemize gelemiyor. Hayırdır atıyorlar ya.
Abicim bak bu işler böyle işte ha. Neyse ben lafı uzatmayayım ama hakikaten Galatasaray ikinci yarı fazla bastıramayacağım.
Bu arada kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kendi ikinci yarıya görüşmek dileğiyle.
Evet başlayalım. İkinci yarıda başladı.
Hadi Kerem.
Yapma.
Ya kontrol et ya.
Ya ayağında top
Çok iyi.
Kontrol et top ya.
Çık. Çık hadi.
Yapma oğlum.
Bak hele karşı karşıya ya.
Ananı satayım gol geliyor.
Hadi lan.
Kontrol et ya topu.
Hadi lan. Ver yanındakine.
Ananı avradını satayım. Yetişsene boy.
Allah Allah'ını vermesin seni.
Gol attı Ankaragücü.
Ne oldu lan ben sana söyleyeyim.
Allah seni kim bu Kerem'i bize gönderdiyse Allah belasını versin onun. Namus. Kim bunu bize aldı ya? Bak hele ya. Ya çevre kontrolü yap sen Galatasaray'da oynuyorsun ya. Kurban olayım ya. Galatasaray'ın topçususun sen ya.
Bağırma amına koyayım. Millet duyacak şimdi.
<laughs>
Saça boy bile yetişemedi adam amına koyayım.
Kardeş ne yapsın adam 50 metreden geri gelmiş ya.
Ben rolü geçtim, Tayyip'e odaklanıyorum şu an. <laughs>
Vallahi elim ayağım titriyor ya. Kardeş kim bunu aldıysa onun Allah belasını versin bu Kerem Demirbay ya.
Amına koyayım. Davinson Sanchez'in suçu var. Sen adama niye gidiyorsun amına koyayım?
Ya kardeş onunla ne alakası var ya?
Allah belanı versin, Davinson Sanchez'in suçu var.
Onunla ne alakası var? Kurban olayım insan çevre kontrolü yapar ya. Çevre kontrolü yapar ya. Adamlar İsmail Yüksek o kadar Avrupa görmemiş bundan kat kat iyi ya. Biz niye Berkan'ı yolladık ya?
Sen bu adamdan nefret ediyorsun ya. Her maç adam güzel oynamasa bile böylesin.
Ne diyorum kardeş? Bak Kerem Demirbay. Yok abi iyi oynamıyor adam. Bizim Galatasaray'ın topçusu değil. Değil ya.
Ya zaten değil anasını.
100 kere oynatıyor. Biz Ndombele'yi niye aldık amına koyayım? Niye aldık? Git defansta başka bir oyuncu oynat ya.
Senin var ya, senin başına zebelle olacak oğlum.
Sol bek Abdülkerim'i oynat ya.
Lan dakika 48 oğlum
Kerem kim ya?
Sana demek istediğim şey
kalkmaz yani.
Ya sokarım 48'ine ya.
buydu işte. 20 defa gelirsin atamazsın, bir kere gelir atarlar.
Amına koyayım. Harbiden söyledin.
Ya kardeş her hafta aynı bu.
2 dakika sonra gol yiyeceğim.
Her hafta Galatasaray bir rahat sus ya.
Bir de Galatasaray'ın huyu bu. Bak Galatasaray'ın huyu bu.
Sus amına koyayım. Her hafta bir rahat maç oynayamıyor ya.
Oğlum yiyorsan kardeşim bana şey yapmayacaksın.
Kardeş yanlışlıkla sana da vurdum herhalde ya.
Yok yok sıkıntı yok.
Vallahi elim değdi.
Bu maç esası olur öyle şeyler ama.
Elim değdi. Ben orada kaydım. Vallahi kaydım orada.
Abu.
Hadi lan Zaha.
Hadi oğlum.
Vur. Gol!
Allah'ım ya Rabbim çıldırtacak beni ya.
Gol!
Zaha!
Gol! Lan sen sevinme lan, hadi lan bir gol attın diye amına 1-1 oldu dakika.
Attı.
Hadi git.
Hadi oğlum hadi.
Anasını satayım ya. Sana saçma gol yedi ya.
Süper gol.
İşte Zaha bu. Crystal Palace'teki Zaha bu.
Salak saçma mı? Yemin ediyorum 10 numara attı. Ben sana dedim ki o kadar sinirlenme buna evin. Alt komşu geldi
Arkadaş ne yapayım? Ama
Ya abicim bir şey
bize sövdü.
ben gole sinirlenmedim.
söyleyeyim mi?
Sen Kerem Demirbay, bu Kerem Demirbay'dan nefret ettiği için böyle.
Ben oynamasın abi. Oynamasın Kerem Demirbay.
Ben de nefret ediyorum. Oynama abi. Dayı.
Abi gerek.
Ama Zaha'nın golü muhteşem değil mi?
Çok iyi vurmamış bunu.
Ya Allah var güzel gol attı da yani abicim Ankara Gücü çok saçma oynuyor ya.
Tayyip gel, Tayyip gel. Zaha.
Zuha!
Bize oynadığı oyunu oynamıyor.
Zuha! Zuha! Zuha!
Ya vallahi çizmişim gidelim ya.
1-1 oldu. Bu maç böyle bitmez.
Bu gol sadece Ankaragücü'ne girmedi.
3-1.
<laughs>
3-1 arkadaşlar. 250 like geliyor mu? Geliyor. 3-1 biterse geliyor.
Ama Zaha'da da ne vardır biliyor musun?
Of. İnanılmaz ha.
Kolundan kastediyor arkadaşlar, yanlış anlamayın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Zaha'nın golüne özel 250 like.
Ya sokarım böyle.
Gerek bak.
İyi başladık ha maça.
Gerek. Kötü başladık şimdi yaptık amına koyayım.
Hayır, Ankara Gücü hakikaten berbat oynuyor. Yani şunu demeye çalışıyorum. Ya o Tolunay Hoca ile olacak iş değil ha bak. Ankara Gücü değilim ama yani üzülüyorum ya şu
Arkadaşlar Tolunay Kafkas'tan nefret ediyorum.
Galatasaray iyi oynuyor kardeşim benim, oynatmıyor.
Ankara Gücü'ne.
Galatasaray iyi oynuyor ama Tolunay Kafkas harbiden bu ligin teknik direktörüdür. Ver lan tepeye.
Ver araya.
Icardi geldi, Icardi.
Ya.
Vur.
Allah belanı versin geri zekalı salak.
Allah belanı vermesin senin lan.
Anan.
Lan ver bomboş Icardi
Baba.
Ulan ben şimdi
lan.
Net
anasına sövmek
Boş lan Icardi.
pozisyon kaçırdı Tete.
Çıkart abi, bunu çıkartacaksın sen.
Tete.
Lan ne pas attı lan. Bak hele ya, offside de yok ha.
Abi orada sen nasıl Icardi'ye vermedin lan?
Icardi'ye bak, Icardi'ye bak.
Bomboş bomboş. Ben işte burada sinir oluyorum ha. Böyle pozisyonda sinir oluyorum ya.
Tete sana sesleniyorum. Burada Icardi'ye vermedin ya, Allah bin belanı versin sana.
Bak ayağı birbirine girmiş bir de ya.
Golü atacağım diye. Bizim takımda bu sıkıntı var. Pas vermiyor abi. Hep kendisi düşünür golü.
Çok bencil oyuncular var. Zaha, Icardi.
Abi hepsi böyle ya.
Aslında Icardi de yok o kadar ha.
Kerem'inden tut. Icardi yok zaten ki.
Ama Icardi daha ikinci yarı ayrı oynuyor.
Ama diğerleri Kerem'de var, Zaha'da var, Tete'de var.
Ya aynen öyle.
Hakim Ziyech'te bile var.
Yunus'un sesini duyuyor musun?
Abi bak Tete şimdi bak ben buna sorsam haklı mıyım abi?
Ha. Haksız.
Ben söyledim yeter kadar kardeşim benim içimden.
İçimden söyleyeceğim şimdi sana.
Ben korkuyorum Galatasaray atacak.
Sana var ya Tete.
Hakikaten bomba gibi geliyor.
Sana var ya babama Tete ya babama.
Yapma ya.
Ver saça ya. Ver saça ya. Çevir. Vur.
Ananı avradını satayım seni.
Girmedi. Girmedi.
Allah belanı versin seni ya.
Allah belanı vermesin senin ya.
Girmedi.
Geri zekalı sana.
Girmedi. Yok.
Verdi.
Nasıl çıkardı lan o topu?
Senin Allah'ım yarabbim çıkar.
Çizgiden çıkarttı ananı.
Koş koş.
Bak ya.
Ya Allah belanı versin ya.
Dur.
Saça boy bile kaleye vurdu.
Vara gidiyor vara.
Abi girmedi ki.
Vara gidiyor. Vara gidiyor abi bir saniye.
Girmedi.
Hani ne var gidiyor?
Abi nereden görüyorsun? Dur ya. Acele etme.
Oğlum gol
Gol
Bak direkt gelmiyor
olabilir ha aslında.
olabilir ha. Gol olabilir.
çünkü Tayyip.
Gol, arkadan bakmak lazım.
Vallahi bile gol olabilir.
Arkadan bakmak lazım. Arkadan dur abi. Burada bir şey görünmüyor ki arkadan.
Abi girmedi ki, topu içinde gelebilir ama hakikaten değil ya.
Abi
Ha dur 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 dur. Gol abi.
o
Gol.
Abi çizgiyi tam geçmedi.
Net gol. Abi gol. Geçmiş oğlum. Kör müsün lan?
kör müsün sen?
Lan lan sen salak mısın Tayyip? 10 saatten aynı şekil var ya.
Gol.
Kör müsün sen?
Görmüyor
Ya
Geldiğim kör müsün?
musun?
abi buna vallahi ben bu hakemden şüphelendim zaten.
Gol oğlum. Lan ne alakası var?
Anasını satayım şuna gol versin var ya hakikaten çıkıp gideceğim ya.
Lan top geçmişse adam ne yapsın? Hakem ne yapsın? Bak Barış bile gol diyor. Görmüş.
Abicim versin pozisyonu göreceğim ya.
Barış bile görmüş. Barış çizgideydi.
Adam bir şey göstermedi gol diyor.
Ama
Abi niye durdursun maçı?
sana bir şey söyleyeyim mi? Bak ciddi. Bak objektif söylüyorum. Bu maçın, bu golün tam net bir fotoğrafı çıkmazsa sıkıntı.
Ben arkadan gördüğüm kadarıyla gol.
Sıkıntı yani ha hakikaten. Bu maçta eğer bu
Aynen bizim
He.
gol tam
gördüğümüz kadarıyla gol.
Kardeşim benim.
çıkmazsa baba kusura bakmasın ama böyle maç olacaksa hiç oynamayalım, verin kupayı gitsin yani.
Gol. Ama
Ne alakası var lan?
ya
Hemen bağlama. Hemen ağlamayın oğlum.
Lan sen gerizekalı mısın Tayyip?
Ağlamayın ya. Ağlamayın abi. Her sene bunu yapıyorsunuz ya. Ağlamayın abi.
Ulan Beşiktaş'ta da aynısını yapıyor.
Ya bırakın abi. Ne ya? Gol ya o.
her şimdi bak ben sana ne dedim?
Net gol abi. Net gol abi o.
Bak ben objektif olarak dedim ki kamera karşısına. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın.
Gol abi bak hadi.
Ben de
Ananı avradını çıkacağım gideceğim ya vallahi ben yok dayı ben durmayacağım ya böyle saçma sapan şey mi olur Allah için.
Gol! Oldu kardeşim benim. Maça iyi başladı.
Ya daha top girmemiş içeri gol veriyor ya.
Girdi abi, girdi abi, girdi. Topun hepsi geçti.
Lan girdiyse
ama bak
Abi gol abi. Ben gördüm abi.
göstersin Tayyip.
Sen Fenerli gözüyle bakıyorsun gol yok.
Abicim benim görmem önemli zaten.
Top, abi topun fileye değmesi lazım gol olması için. Çizgiyi geçti abi. Ben gördüm.
bak ortak sana bir şey söyleyeyim bak ben Bak objektif olarak söyleyeyim, Allah çarpsın.
Aykut da gördü. He. Gol abi, Allah çarpsın.
Arkadan bakıldığı zaman gol. Bak bu pozisyona bak.
Al baba baba baba.
Gördün mü bak?
Abi bak lan bak girmiş olabilir, bir şey demiyorum ama bak
Gördün mü? Hırpo. Fileye değmesi mi lazım ya? Niye
Tamam da biz de diyor bak ben.
göstersin dayı, benim görmeden ikna olamam ben.
Lan kardeş o çizgi bizde yok.
Tamam ben de diyorum ki ne? He, gol uygulaması, ya gol uygulamasını da getirmeyenin Allah bin belasını versin.
İngiltere'de. Bizde yok. Konuşamadım.
He.
İkinci yarı geliyor kardeşim ben. Ligin ikinci yarısı ha.
3. He, ikinci yarı anlamam da
Maçın ikinci yarısı değil.
Bu maç 2-1 bitsin.
getirin ya.
Hakikaten çok sıkıntılı bir olay. Ben açık konuşayım mı? Ben şaibeli bakarım. Nasıl şaibe?
Lan ne ala?
Seni var ya malamat ederim.
Dolunay Hoca vallahi yatacak yerin yok yani ha. Kusura bakma da yani Ankaragücü'ne hakikaten ya yapılmaz ha bu.
Ankaragücü iyi takım. Ligde olması gereken bir takım.
Abicim eldeki kadroya bakıyorum, ilk 5'e girecek belki kadrodur yani ha.
Hocaları tut. Çok şükür Aykut bir maçı da şeyle öyle böyle kazandık.
Aynen. Geçen seneki Fener'e
Öyle böyle diyor.
Evet.
Bak kendi ağzıyla itiraz ediyor ha.
Yani şey anlamda yani kötü
İtiraf ediyor.
abicim yani gol, açı gol.
bir maçı farkla kazanamıyor bir türlü. Her maç böyle 1-0, 2-1, 3-2.
Abicim doğru dürüst göstermedi ya, ben ona yanıyorum ha.
Tamam biz de diyoruz ki kardeşim maç sonu gösterilsin. Biz de aynı fikirdeyiz seninle.
Aynen.
Çünkü gösterilmezse hakikaten vicdanı kabul edecek mi?
Sadece abi gol bak şimdi gösterilmesin. Tam öyle bir açı yok denilsin.
Evet.
Buna gol verilmezse senin vicdanın rahat edecek mi?
Arkada gol gözüküyor.
Abicim ben demiyorum zaten verilsin veya da verilmesin.
Abi ne yapılsın o zaman?
Bana gösterin abicim, Beşiktaş'ın aynısını yaptınız. Kusura bakmayın dedi.
Hangi lan?
O hatayı bir daha yapmayız
Hangisi lan?
Allah büyüktür ya.
Hangisi lan Beşiktaş?
falan dediniz. Öyle saçma ne lan?
Hangi Beşiktaş pozisyonundan bahsediyorsun?
Ulan Beşiktaş ikinci mi? Birinci haftasında yapmıştı ya aynı şeyi.
Kimle?
Kornerde mi ne yapmışlardı? Top dışarıya falan çıkıyordu be. Bak doğru çıkmış olabilir. Hakikaten çıktı da yani. Onu açık açık söyleyeyim.
Kardeşim biz de diyoruz ki sana.
Ama göstermedi sen.
Abicim zaten açı kısıtlı, anladın mı? Ben de diyorum ki ne, sence gol değil miydi o açıdan?
Aykut TC Müzik'te maç oynamıyorlar ha.
Abi sana diyorum, ben sana soru soruyorum, soruya cevap vermiyorsun amına koyayım.
Abi eldeki verilen. Yani ne alakası var Aykut ya bana?
Lan oğlum o açıdan gol mü değil mi diyor sana. Evet veya hayır diyeceksin ya.
Kardeş bu adam ne emmeye geliyor ne gömmeye geliyor. Ben anlamadım.
Babacım yok, ben hani açık açık konuşayım ben bu maçı ben 2-1 olduğuna pek fazla inanmıyorum.
Abi biz de zaten objektifiz.
Onu göstermediği sürece ben kanaat getirmem yani. Ben bu maçı da her zaman şaibeli bakacağım. Benim gözümde aklımda böyle yazıldı.
Tamam.
Göstersinler, fikirden vazgeçerim.
Tamam sen şaibeli
Özür dahi
Abi sana
bak kardeş.
dilerim yani.
Sen şaibeli bak kardeş.
diyorum ki ne? O açı var tamam mı elinde misal. Gol mü değil mi?
Abicim bana ne o açıdan? Bana gösterme açıyı oğlum.
Abi tamam neyse yeter, sen ne düşün ya?
Uğraşamam ben.
Kardeş.
Oldu Galatasaray gol attı. Hakem görmedi, var bakmadı. Elimizdeki veri bu diyeceğiz. Nasıl buna tepki göstermeyecek?
Hakem zaten golü vermedi lan.
Abicim zaten diyoruz ki ne?
Hakem golü vermedi. VAR'a gitti.
Aman ben Galatasaraylıyım, ben diyorum ki ne maçtan sonra bunun net bir pozisyonu
Abicim hakem onu zaten görmediği için VAR'a gitti.
Allah
Ben diyorum ki
çıksın.
Allah.
VAR'da gördüyseniz, nasıl bir görüntüden gördüyseniz bize gösterin abiciğim, bize gireceğiz.
Tamam ben de aynısını söylüyorum.
Taraftarız lan biz.
Tamam ben de diyorum aynısını.
Lan oğlum arkadan zaten görünen köy kılavuz istemez ya kardeş.
Abi göstermedi diyorum Aykut, göstermedi.
Sen Fenerli gözüyle
Abi mal mısın
Maç esasında
bakıyorsun.
amına koyayım, diyoruz ki ne maçtan sonra göstersin diyor
göstermedi.
He.
bize.
Niye maç esasında göstermiyor? Bana onu söyle ya.
Abi amına koyayım sen kendi ağzına demedin mi Beşiktaş maçında da aynısı olur. Bu maçta da aynı olabilir diyor bize sana.
Tamam. Lan bir maçta tekrar, ikinci maçta lan olabilir diyor. Lan Fener maçta böyle olsun itiraz edersen hakikaten bak sana çok konuşuruz ha.
Lan bir saattir konuşuyor amına koyayım.
Vallahi biz bu kadar itiraz etmiyoruz kardeş Fenerbahçe'den.
Fener maçta da aynı şey olsun vallahi bak itiraz eden hakikaten canını sıkar.
Bu kadar itiraz etmiyor.
Oğlum maç bak o gol olduktan sonra 20 dakika boyunca hala aynı pozisyonu konuşuyor. Bize diyor ki sana Göstersinler dayıcım yani.
Şuna bak Anasını satayım yok üçlü çekti.
Allah Allah.
Özentisiniz oğlum hep. Hepiniz özentisiniz. Ben
Özenti olan Fenerbahçe oğlum.
Biz ne yapmışız oğlum?
İlkar Dzeko'ya şey çıkardınız.
Hayırdır anasını satayım. Gidiyorsan git amına. Arkadaşlar vallahi billahi biz diyor, bak ben mantıklı olarak diyorum ki bana mantıklı gelen diyorum ki o pozisyonun diğer açısı çıkması lazım değil mi?
Küsürü git. Allah. Aynen öyle.
Ama bize gösterilen açıda gol diyoruz. Bu kadar yani. Öyle absürt bir şey yok. Ben objektif olduğuma inanıyorum. Bence o açıdan gol.
Bence de gol kardeş.
Anladın mı? Sence gol. Arkadaşlar bu yavşan <laughs> şeyine 250 like gelirse çok iyi olur.
Yorum yap.
Bunu da susturmuş oluruz.
Bak hele 250 bin like dedin ha, gelir mi acaba?
250 bin o da gelebilir. Kendinize çok iyi bakın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar lütfen.
Baradunu baylo.